Şimdi okuduğumuz, hutbemizin başında okuduğumuz, okumaya cüret ettiğimiz ayet-i celilede bir kere bir rahat oturun diyeyim yine de ayaklarınızı kıbleye uzatmayın yalnız. Nereye isterseniz uzatın. Rahat oturun. <clears throat> Daha da önlere de gelin böyle. Okumaya cüret ettiğimiz ayet-i celilede yevme tüble serair femâ lehu min kuvvetin ve lâ nasir. Bu ayet-i celilede kudret diyor ki senin üstünde tertemiz bir cübbe vardı değil mi? Evet. Başında da çok güzel sarık var. Öyle adamlar vardır. Görmüşsünüzdür. Milletin tepesine dikilir. Dır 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 vır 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 vır. Tamam. Mihraba geçer namaz da kılınır. Sen de o zatın peşinden gider namaz kılarsın. Kılar. Yarın huzuru ilahiyede yevme tüble serair, işte onu arz etmeye çalışıyorum. Huzuru ilahiyemde sizin gizlediğiniz sırlarınızı içler dışa dönecek demek. Adam mabeyin terlik gibi içi dışına dönecek, bağırsakları dökülecek manasına değil. Sırlarını meydana vereceğim diyor Allah. Sırlarını meydana vereceğim. Onun sırrı keşfolunacak. Olundu mu? Sen o peşinden gidip hürmet ettiğin o adamın yüzüne tüküreceksin. Biz bu pis herifi dinliyorduk diyeceksin. Bütün sırrınızı meydana vereceğim. Bu burada olur mu ya Rabbi? Olmaz. Neden? Benim bir Settar ismim var. Siz kullarım benim günah işler, biz örteriz diyor Allah. Örteriz. Buna misal verdim mi ya Rabbi? Verdim tabii. Nedir? Dikkat ederseniz kainatın yaratılışında bidayette ilk önce gece halk olmuştur. Gece, sonra gündüz halk olmuştur. Aç bak Kur'an-ı Kerim'i oku. Hep leyli ve nehari der. Hiç nehari leyli yoktur Kur'an-ı Kerim'de. Hep ilk evvela leyl, gece sonra gündüz. Niçin? Çünkü Adem Aleyhisselam halk olunduğu zaman böyle bir tabir böyle, tarif böyle, haşa estağfurullah böyle şey olmaz ama mecburum böyle anlatmaya, tefhim için. İnsan kolay kolay efendim günaha girmez. Bak onu da söyleyeyim. Kolay kolay sevaba giremediği gibi. Sevap kazanmak kolay iş değil. Günaha da girmek kolay değildir. Onun için korkma, günaha girmezsin. Bir şey anlatmaya uğraşıyoruz burada. Allah Hazreti Adem'i halk ettiği zaman bir uyuşukluk hali vardı Hazreti Adem'in öyle. Aksırdı Hazreti Adem. Havşı deyince gözleri açıldı. Zindelik geldi ona. Ne dedi? Elhamdülillah dedi. Şimdi aksırınca elhamdülillah oradan kalmadır. Cenab-ı Hak ona cevap verdi. Ve Hazreti Adem gülüyordu. O hayatiyete ulaştığı için böyle gözü açıldı filan. Gülerken Yerhamükallah ya Adem dedi. Kudret. Yerhamükallah deyince Hazreti Adem Aleyhisselam başladı ağlamaya. Niye ağlıyorsun? Demin gülüyordun. Niye şimdi ağlıyorsun ya Adem? Ya Rabbi sen bilirsin. Bir aksırık verdin, hayatiyet buldum, hamd ettim ama o hamdıma karşılık yerhamükallah dedin. Yani Allah sana merhamet edecektir dedin. Benim vücudumdan gelecek olan nesil demek ki merhameti ilahiyeye muhtaç. Öyle günaha girecek ki merhameti ilahiye lazım bunun karşılığında. Birbirini kurtaramayacaktır insanlar. Allah merhametinden gayri, Resulullah şefaatinden gayri. Birbirini kurtaramayacaktır. Beşerin hali ne olur acaba? Ona üzüldüm de onun için ağladım dedi Hazreti Adem Aleyhisselam. Esnediğimiz zamanda ne diyoruz? Hiçbir şey demiyoruz. Hiçbir şey. Niçin? Biz Muhammediyiz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetiyiz. Değil mi ya? İki cihan serveri ömrü hayatında hiç esnememiş. Hiç esnememiştir. Böyle hiç yapmamıştır. Onun için şeytani olduğu için. Kim esnerken aklına bir salatü selam getirsin, resim çekilmiş gibi ağzı böyle kalır. Bitti tamam. Esneyemez. Onun için aksırdı mı elhamdülillah der. Karşı taraf yerhamükallah der. Aksıran da tekrar yehdina ve yehdikümullah der. Neyse buraya girmeyelim. Bütün sırlarınızı meydana koyacağım diyor Allah. Yevme tüble serair femâ lehu min kuvvetin. Ne zaman? İze semâ fetarat. Sema yarıldığı vakit. Ve izel kevâkibün teserat. Yıldızlar döküldüğü vakit. Ve izel biharu füccirat. Denizler kaynadığı vakit. Ve izel kuburu bu'sirat. Kabirler eşilecektir. İnsanlar bitecektir filan. Bu uzun uzadıya böyle gider. İslam'daki ahlaka gelince parça buçuk oluyor galiba ama inşallah bir şeyler anlatabiliyor muyum bilmiyorum ki. Amin cümleden. İslam'daki ahlaka gelince ilk ahlak-ı Muhammedi'yi taklit edenler ashab-ı kiramdır. Onun için isimlerini uzun uzadıya okudum. Ashab-ı kiram hazeratıdır. Bir tanesini söyleyeyim. Hazreti Ömer radıyallahu anh beldeyi yönettiği devirdeydi. Beldesini yönettiği devirde böyle diğerleriyle otururlarken zayıf naif bir adam girmiş içeriye. Sigara kağıdı gibi tabir caizse. Kapıdan giriyor, selam da vermiyor. Hiçbir şey de söylemiyor. Belki de mecali yok, bilemiyorum. Ellerini böyle açtı. Boynunu büker bükmez Hazreti Ömer'in rengi kül gibi kesti. Etrafta korkuyor. Cerbezeli bir zat çünkü. Yanındakiler dediler ki ya emiral müminin, efendim niçin sarardınız, canınız mı sıkıldı? Nasıl sıkılmayayım ya dedi, adamın haline baksana. Biz bu adam hiç sormuyor sen kimsin, nenin nesisin, dinli misin, dinsiz misin? Katiyen sormuyor. Ahlak-ı Resulullah dedik ya. Biz bu adamın gençliğinde kendisinden vergi aldık mı?
Aldınız. İhtiyarlığında bu gözlerle ben senin halini göremezsem ki göremiyorum, İndallah, Allah bu Ömer'i mesul tutar dedi. Allah bu Ömer'i mesul tutar. Derhal Beytülmal'den buna maaş bağlayın dedi. Ahlak-ı Resulullah. Adam tepmek yok. Onun için anlattım bunu. Adam tepmek yok. Nerede kaldı ki Müslüman camia birbirine karşı boks eldiveni giymiş gibi davranıyor? Yok. Yok. Ayrılmak yok. Kopmak yok. Anca beraber kanca beraber. Sizler iman etmişsiniz diyor Peygamberimiz. Güzel. Fakat birbirinizi Allah için sevmiyorsanız imanınız kemale ermez diyor ya. Birbirinizi Allah için sevemiyorsanız imanınız kemale ermez. Yani bir insan senaryo yazsa bu kadar düzgün olmaz. Şeytan aleyhillâne nasıl hareket ettirmeye istiyorsa beşeriyet onun peşinden dört nala gidiyor. Dık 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 dık. Ya dur kardeşim, Allah Resulü var. Katiyen dinlemiyor. O ne dediyse o. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de biraz evvel söyledim. Ve men arada an zikri fe inne lehu maişeten danken. Öyle diyor. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Benim zikrimden diyor sırtını çevirenler diyor Allah. Bir şey soracağım size. Niçin Allah orada benden kendini çevirenler demedi de sırt lafı kullandı? Niçin? Hazreti Muhiddin Arabi'nin anlayışını söyleyeyim bari, naklen söyleyeyim. Diyor ki insan huzur-u ilahiyeye döndüğü zaman veçhesini döner. Öyle değil mi ya? Kıbleye böyle döner mi adam? Allah Ekber arka üstü namaz kılmaz. Böyle döner. Allahu Ekber der. Vecihi insanisi bütün mükevvenatı halk eden Allah ile karşı karşıyadır. Allah'a mekan ihtihaz edilmez. Tecelliyat-ı sübhaniyle karşı karşıyadır. Nerede fani olur? Secdede fani olur. O zaman da o namaz miraç olur. Şeytan ise seni namazdayken secdeye kadar da bırakmaz. Kalleş olduğu için insanoğlunun arkasından saldırır şeytan diyor Hazreti Muhyiddin Arabi. Onun için Cenab-ı Allah ve men aradan zikri dedi. Benim sırtımdan zikrimden sırtınızı çevirmeyin. Sırtınızı dönmeyin dedi. Çünkü şeytan oradan saldıracak. Arkadan vuruyor. Kalleş şeytan. Resul-i Kibriya da diyor ki senin şeytanın ne olursa olsun, ne kadar kalleş olursa olsun, sen dilinden, benden sonra gelen ümmetim, dilinden salatü selamını düşürme, şeytan senin yanına yaklaşamaz. Niçin? Senin müdafiin ben olurum diyor iki cihan serveri. Bir şey anlatamadık galiba. Senin müdafiin ben olurum. O müdafaa nameni alıp da huzuru ilahiyeye dikildiğin zaman iman pasaportuna, bugünkü tabirle söyleyeyim, bir kaşe basılır. Muhammedur Resulullah. Sen o iman pasaportunu, işte hani diyorlar ya beratını sağ eline, o iman pasaportunu gösterdiğin zaman sırat altından cehennem feryat eder. Üstümden hardal tanesi kadar bir zerreye sahip, imana sahip bir mümin geçiyor ya Rabbi. Ne olur çabuk geçsin zira ateşim sönecek diyor. Ateşim sönecektir. Hardal tanesi kadar imana sahip olan. Onun için bütün laflarımı toparlayayım isterseniz.
Alim olmak herkesin kârı değil, olamadı. İnsan hafız olamayabilir veya olabilir, alim olabilir, müftü olabilir, Şeyhülislam olabilir, fetva emini olabilir, aklınıza ne geliyorsa hepsi olabilir. İlle imanı kurtarmak kardeşim, İlle imanı kurtarmak. Bir insanın cenneti alaya girmesi için Evliyaullah'tan olmasına lüzum yok. İmanını kurtarsın yeter. Allah cümlemize onu nasip etsin inşallah. Ela inna ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikül azizül allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm estaizu billah ve izâ kurel Kur'an festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun ve Allahu yedû ilâ dârisselâm ve yehdi men yşâ ilâ sıratî müstakîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şân şeref safiyyihi fekâle azze ve celle min kâil muhbiran ve âmira. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebiyyi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammedin ve alâ âli seyyidina Muhammed. Kema salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecidun ve barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed. Kema barekte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme ensur men nesaret din. Vaktil men hazelel müslimin. Allahümme ensur cuyuşel müminine ve asakirel muvahhidin. Vektübü sıhhate ve selamete vel affe vel afiyete aleyna. Ve alel huccac vel guzat vel misafirin vel mukimin vel hazirin vel gaibin. Fi berrike ve bahrike ve cevrike min ümmeti Muhammedin ecmain. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin. Ve aleyhim elhamdülillahi ya rabbel alemin. İbadallah. İnna Allah ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel münkeri vel bagyi. Yaizukum leallekum tezekkerune ve le zikrullahi ekber vallahu ya'lemu ma tesna'un. Sadakallahu azim.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayy alel salati, hayy alel salah. Hayy alel felah, hayy alel felah. Kad kâmetis salatu, kad kâmetis salah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina s-sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veled-dâllîn. İnnallâhe işterâ minel mu'minîne enfusehum ve emvâlehum bi'enne lehumul cenneh. Yuqâtilûne fî sebîlillâhi feyaqtulûne ve yuqtelûne va'den aleyhi haqqan fi't-tevrâti vel-incîli vel-Kur'ân. Ve men evfâ bi'ahdihi minallâhi festebşirû bibey'ikumüllezî bâya'tum bih. Ve zâlike huvel fevzül azîm. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim veled-dâllîn. İnnehu lekur'ânun kerîmun fî kitâbin meknûn. La yemessuhu illel Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah el-azim el-kerim ellezî la ilahe illâhu el-hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zalimin li nefsihi la yemliku li nefsihi mevten ve la hayaten ve la nüşûrâ. Allahümme entes selamu ve minkes selamu tebarekte ya zel celal vel ikram.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana ve erham mevtana istecib duaena ve hassil muradena ve akbil salatena ve kıyamena ve rükûana ve sücudena ve teşehhüdena ma'al kusur vel küsur ve tilavetena ve kıraatena ve ibadetena ve abdina İlâ şerefin nebi ve alihi ve sahbihi ve sellim. Ya İlahel alemin, Cümlemizin kusurumuzu, küsurumuzu affü setreyle ya Rabbi. Cümlemizi tevfikatı ilahiyene mazhar eyle ya Rabbi. Şu ufacık meclisimizi meclisi rahmet, baisi mağfiret, vesile-i duhuli cennet eyle ya Rabbi. İlahi bizleri burada bir araya topladığın gibi yarın huzuru mahşerde hepimize ama hepimize inşallah Habibi Edibinin o cemali ba kemali Muhammed Mustafa'sına cümlemizi bakmayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi bizleri bakmakla bırakma da görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin. İşlerimizde geçen her türlü meşru isteklerimizi, bütün burada bulunan kardeşlerimi, bütün alemi İslamiyet'in her türlü meşru isteklerini hayırlısıyla ihsan eyle ya Rabbi. İlahi Bab-ı Rızanı çalacak gücümüz yok ama Bab-ı Rahmetine geldik ya Rabbi. Bizleri Bab-ı Rahmetinden iblis gibi tard eyleme ya Rabbi. Cümlemizi Habibi Edibin Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bahşeyle ya Rabbi. İlahi cümlemizin kusuru küsurumuzu mestur, ayıplarımızı mestur, kabahatlarımızı mestur, günahlarımızı mağfur, ticaretle uğraşanlarımızı ticareten len tebur, zihinlerimizi tilavet-i Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın nuruyla münevver, amalimizi takva ile müzeyyen, zahir-u batınımızı ıslah ve buradan dağılmadan cümlemizi mağfurin zümresine ilhak eyle. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin ve aleyhim elhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime rıza lillah ve rızayı Resulillah ve rızayı ricalullah. El Fatiha.